Yavaş yavaş tek tek bekleyin. Şuraya bir gelsin herkes. Bekleyin burada, durun. Dur. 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 Ee, şimdi sıra sıra herkes en köşeye kadar giderek bu kulübeden gözükür müsünüz? Çökseniz, çökseniz gözükmezsiniz herhalde. Bir kulübeye iki üç kişi girsin bir. iki üç kişi girsin. Çökün bakayım bir. Çökün. Çök çök çök. Gözükmüyorsunuz abi. Herkes kulübeye girsin çöksün. Bütün Viktörler kulübeye girsin çöksün. Çökün çök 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 çök. Orada durmayın işte canlarım. Şurada durmayın. Buraya gelin. Buraya. Burada, burada duracaksınız. Kapının yanında durmayın. Burada durun, gelin çökün. Tamam bakayım bir. Şimdi ee, heh, orada durun çökün. Abi bir söz dinleyin lütfen. Hadi. Vallahi yoruldum. Söz dinleyin. Bir kapıyı açıp kapatmayın. Bir şey yapmayın be. Kapıyı açıp kapatmayın. Bu kapının yanında sürüm atan, sürüm atan kişi gelsin buraya. Gel buraya gel. Bir şey yapmayacağım da gel. Sen, sen lazımsın bana gel. At bakayım sürümü şurada bir. Tamam. Tamam. İçeri gir. Kaskını at içeri. Şimdi ee, anlatıyorum çok kısa videoyu. Bak çok kısa anlatıyorum. O sürüm olan dışarı gelsin. Tamam mı? Tamam. Taha sen misin? Kapıyı kapat. Kapının yanında durmayın. Kapıyı kapat. Seni vuracağım ha. Seni harbi vuracağım ha. Kapıya dokunma. Tamam. Şimdi. Şimdi Sıvaş'ım sen kenara kay. Kenara kay. Kenara kay. Kenara kay. Buradaki gözükme la. Gözükme la. Gözükme la. Sende gel emojisi var mı böyle gel emojisi? Tamam tamam, çok çok saçmalayacağız şu an ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Saklı bir köy var <laughs> yakında. Şehrin tam, tam sonucu kaldırmayın. <laughs> Sana saklı köy yaptım diye kardeşim. <laughs> Sonuç video zaten bitireceğiz zaten sonuç videoyu kanka. Oradakiler bir gözükme. Bir gözükme. Şimdi e, ben şeye bakacağım. Tamam mı? E, sen hmm, ta ben seni uzaktan keseceğim kardeşim böyle, tamam mı? Uzaktan keseceğim böyle. Bakacağım ben sana. Sen şuradan koşarak gel. Sen şuradan koşarak geleceksin. Bak gel buraya. Gel buraya. Koşarak geleceksin. Ee, ve şey yapacaksın. Kulübenin içine gireceksin. Tamam mı? Ben sonra sağa sola bakacağım. Sen e, herkes ondan sonra sıra sıra tek tek kulübeden çıkacak. Tamam mı? Bak tek tek sıra sıra. Herkes. İlk, ilk daha çıkacak, sonra başka biri. Bakın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bakın. Buradan bir kişi çıktı ya. Bak tek nizami olması lazım. Siz iki kişi buraya geçin. iki kişi buraya geçin. Anlatacağım ben size nasıl çıkacağımızı. Hı. Şimdi ilk buradaki arkadaş, sonra buradaki arkadaş, sonra onun yanındaki, sonra onun yanındaki tek tek bak, tamam. Lütfen iki kişi çıkmayın. Herkes sırasını beklesin. Tamam. Tek tek olması lazım. Tamam.
Hadi. Ee, bek kapıyı açmayın. Kapıyı açmayın. Sen şuradaki ayağın gözüküyor. Geriye gel. Sen. Sen. Geriye gel. Heh. Tamam. Hadi arkadaşlar. Vuracağım ama bak. Gerçekten çok sabrediyorum. Vuracağım ama. Rahat dur. Tamam. Şimdi ben kes bakacağım sana öyle. Sen koş kulübeye gir. Bir dakika. Kulübeye gir. Kapıyı kapat. Ya abi gözüktü orada biri ya. Baştan hadi. Baştan. Baştan. Tamam tamam baştan. Baştan. O şapkalının ismine komando şapkası var. Mina. Hı? Ne? Bars. Tamam. Discord nick'i de aynı. Git. Tamam. Sonra e, geldim ben. Herkes sıra sıra bir çıksın bakalım bir. Arkamda birikin. Arkama gelin. Tam arkama gelin. Tam arkama gelin. Sonra bir bakacağım arkamda olacaksınız. Tam arkamda sıraya dizilin. Dizilin arkamda sıraya. Dizilin arkamda. Ya biri gelmiyor önüme işte ya. Kanka gelmiyor önüme, arkamda bekleyeceksiniz. Kadraja girmeyeceksiniz ben baktığım zaman baştan. Arkamda duracaksınız sadece, tamam. Arkamda bakın. Bana bakın bir. Bana bakın bir. Sadece burada duracaksınız. Sıraya dizileceksiniz, tamam. Ondan sonra arkama bir bakacağım. Siz siz geleceksiniz, üstüme saldıracaksınız, tamam. Anlaşılan bir şey yok. Bak çok basit video. Tamam hadi. Hadi lütfen rica ediyorum. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Baştan abicim. E, Ages baştan. Orada bizi gözüktü gene. Ben anlamıyorum ki neden böyle yapıyorlar. Baştan. Kapat kapıyı. Bekle, bekle. Çök yere. Bekle. Bekle. Çıkma. Kimse çıkmasın. Çıksın. Çıksanız abi. Çıkın. Arkamdaki biri şu gözüktü ya. Abi benden uzak kalsanız ne olur? Benden birazcık uzak kalsanız ne olur? Kafası gözüktü. Ya abi baştan hadi. Hadi. Arkamda durun. Bak arkamda bir metre geride durun arkadaşlar. Yapmayın ya. Hadi ya. Hadi geçin. Geçin abi içeri hadi. Çok basit video hadi. Geçin hadi. Hadi bakalım. Ages geç abicim sen. Gene devam. Bir metre gerimde durun arkadaşlar. Ekrana girmeyin. Ages koş canım benim. Koş. Kapat kapıyı. Bekleyin, bekleyin. Gelin abi.
Gelsin gelsin. Tek tek gelin lan, çıktık. Çıkın tek tek. <laughs> Bir daha yapsak ya oğlum, çok eğlenceliydi ya. <laughs> Hadi hadi bir daha bir daha. Ama bu sefer daha nizami çıkın. Tek tek çıkın. İki, ikili ikili çıkmayın. Hadi geçin geçin. Oğlum çok eğlenceliydi lan, geç. Arkamda geç, geç kanka hadi. Hadi geç. Hadi. Bu sefer arkadaşlar size baktığım zaman bu sefer saldırın üstüme yumruk atın bana, tamam. Sıkmayın silahla, sadece yumruk atın. Hadi bakalım. Bak kapıda gözüktü abi. Biri kapıda gözüktü. Kapının arkasında beklemeyin ki açıldığı zaman gözükmesin abi. Ya kapının sol tarafına doğru, size göre sağa doğru geçin ya. Bakayım kapıyı açtığım zaman. Kimse gözükmüyor. Tamam, aynı şekil. Ee, Ages baştan abicim. Hadi. Baştan canım. Heh, devam. Bekleyin. Ya o kırmızılığın kafasına abi o bak kahverengi şapkalı var. Bak bir daha ban, bak yemin bak yemin ediyorum banlayacağım seni bak. Ee, Bars harbi söylüyorum bak, banlayacağım sonucudan. Kaldırın adamı. Bir daha götünüyorsa gözükürsün abim. Banlamazsan piçim. Baştan. Kaldırın Barz'ı. Hadi. Baştan abicim Agis hadi. Kapının arkasında kimse kalmasın. Koş abicim. Kapat kapıyı. Kapıyı kapatacaksın tamam mı? Baştan kapıyı kapatacaksın. Git baştan Agis. Baştan baştan problem yok. Baştan. Kapıyı kapatın. Orada direkt otomatik kapıyı kapat. Heh, tamam. Hadi baştan. Tamam, o kadar çok gitme. Devam et. Koş. Çok gitmene gerek yok. Kapat kapıyı. Tamam, çok iyi. Bekleyin. Gelin abi. Hey! Tamam tamam, güzel oldu.